Değerli arkadaşlar, merhabalar. Şimdi ekonomimizin başında kim var? Yigit Bulut, Korkmaz Karaca'dan oluşan, bir de ismi aklıma gelmedi, bir beyefendi daha var, 3 maaşla çalışan. Bu arkadaşlar hala saraydalar 10 yıldır. Arkadaşlar, Sayın Cumhurbaşkanımız Yiğit Bulut'un ekonomiden anlamadığını, Korkmaz Karaca'nın ekonomiyi hiç bilmediğini anlamadı mı daha? Ya bu Yigit Bulut beyefendi değil miydi? Dolar şurayı geçerse yüzüme tükürün, şöyle yapın, 3 lirayken 2 lira olacak, 5 lirayken 3 lira olacak diyen. Onu bırakın, Sayın Cumhurbaşkanımız halkı kandırmış. Dolarlarınızı satın dedi, dolar yükselmeyecek dedi. Kaç sefer dolar yaktırdı millete. Ya insan nadim olmaz mı ya? Görmez mi etrafındaki adamları? Ya arkadaş, bu adamlar ekonomiden anlamıyorlar, bilmiyorlar. Zorlamanın ne manası var? 2 liradan doları aldılar, 9.20'lere getirdiler. Akşama 9.30, haftaya 9.50. Neyi bekliyorsunuz onu anlamadım yani. Beklenti nedir? Umudunuz nedir? Tamam, doları çıpalayacaksınız, sabit kura bağlayacaksınız, anladım. O da ölümcül tehlikedir. Son, yani doları sabitlemeniz 6 ay ömrünüz kaldığını gösterir arkadaşlar. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız yarın çıksa dese ki halka dolarlarınızı satın, dolar almayın. Kim inanır? Espri yapayım, Kadir inanır. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tehlikemiz var. Bu videoyu çekmemin asıl sebebi şu. Bir saçmalık var. Merkez Bankası'nın enflasyonla mücadele edeceği gibi, etmesi gibi kandırıyorlar sizi, yalan söylüyorlar size arkadaşlar. Merkez Bankası enflasyonla mücadele edemez. Merkez Bankası'nın işi değil. Merkez Bankası kuru da düşüremez. Yani kurun yükselmesinin sebebi faizler değil ki Merkez Bankası düşürsün. Kurun yükselmesinin sebebi hakemin maçı iyi yönetmemesi. Hakem kim? Merkez Bankası. Merkez Bankası hakem değil arkadaşlar. Yani siz düşünün, Galatasaray Fener maçına hakem değil mahalleden birini vermişsiniz. Galatasaraylı birini vermişsiniz. Paso düdüğü Galatasaray'ın lehine çalıyor. Bu maça kim inanır böyle? Şimdi asıl bir tehlikeden bahsedeceğim size.
Önce söyleyeyim arkadaşlar, Cumhurbaşkanı doları da faizleri de bir gecede doları 7 liraya, faizleri %10'a düşürebilir. Bu gücü var arkadaşlar. Bundan emin olun. Cumhurbaşkanı bunu yapabilir. Bunu nasıl yapar? Hemen yanındaki danışmanları kovar. Yerine ekonomiyi bilen gerçek ekonomistleri ideolojisine, düşüncesine bakmadan çağırır, geçirir ekonominin başına. Der ki kardeşim ekonominin kuralları çalışır. Ben anlamam. Ben ekonomiyi bilmiyorum. Artı muhalefetin üzerindeki baskıyı, yargının üzerindeki baskıyı kaldırır. Der ki kardeşim ben karışmıyorum. Yargı ne derse o. Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına uyacağım, kanunlara uyacağım, anayasaya uyacağım. Kat'i surette AK Parti'den kanunların aleyhine bir şey görmeyeceksiniz. Buyurun denetleyin. Yargıçları da muhalefetle birlikte atayacağız. Yargıçlara güvence vereceğiz. Yargıçlar AKP'nin aleyhinde karar aldığında sürünmeyecekler desin. Akabinde dolar da düşer, faiz de düşer arkadaşlar. Cumhurbaşkanı bunu yapabilir, bu gücü var. Ha neden yapmıyor, neden yapmak istemiyor onu bilemiyorum. O vatan millet sevgisiyle alakalı bir şey. Onu ölçemiyorum. Asıl başka bir tehlikeden bahsedeceğim size arkadaşlar. Şimdi Merkez Bankası'nın, Merkez Bankası diyorum, pardon özür diliyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin bankalarında mevduat olarak 250-260 milyar dolar para var arkadaşlar. Yaklaşık 250 milyar dolara tekamül eden, denk gelen TL cinsinden mevduat var arkadaşlar. Bu da Türkiye'nin gayri safi milli hasılasının %65-70'i arkadaşlar. Yani bugün nedir gayri safi milli hasıla? 750 milyar, 730 milyar dolar. 700 milyar dolar değil. Peki bankalarda yatan para ne kadar? 500 milyar dolara yakın bir para. Bankalarda, mevduatta yatıyor. Arkadaşlar kimse parasını çıkartmıyor. Üretim yapmıyor. Faize koymuş yatırıyor parasını. Kuluçka yapmış. Şimdi bu paranın %70'i piyasaya çıkmadan ekonominin düzelmesini beklemeyin. Mümkün değil. Şimdi oradan çekseniz paranızı dolardan bir fabrika kurmaya kalkışsanız hemen ensenize tepenize binmeye başlayacaklar. O vergi, şu vergi, bu vergi, şu komisyon, şu para, şu rant, şu vakfa para vereceksiniz, şu cemaate para vereceksiniz. Kaz gibi yolarlar sizi. Adam niye risk alsın? Türkiye'de yatırım mı yapılır ya? Yatırım yapılacak bir ortam mı var Türkiye'de? Mümkün değil. Teknik olarak mümkün değil. Adam ne yapıyor? Parasını dolarda yatırıyor. Zaten kazanıyor.
Adam enflasyonun üzerinde bir parayı kazanıyor 3 ayda. Dolayısıyla Türkiye gayri safi milli hasılasının %65-70'inin mevduatta yattığı bir yerde ekonomiden söz etmek, ekonominin uçmasından, kaçmasından söz etmek aklı selim bir adamın diyeceği bir cümle değil arkadaşlar. Yani Sayın Cumhurbaşkanımızı nasıl konuşturuyorlar, bunları söyletiyorlar, akıl alır gibi değil ya. Akıl alır gibi değil. Gayri safi milli hasılanın %65'i 70'i bankalarda yatıyor arkadaşlar. 500 milyar dolar ya, dile kolay. Senin gayri safi milli hasılan 700 milyar dolar. Ne olacak? Para burada yatarsa, piyasaya çıkmazsa, çalışmazsa para basarak takviye yapacaksın piyasaya. Onu da kazanacaklar 3 ay sonra babalar, holdingler, müteahhitler. Bir daha basacaksın. Piyasaya yatırım yapmıyorlar çünkü. Bu kısır döngüyü kırmanın formülleri var. Türkiye'de yatırım güvenliği, mal can güvenliği, mal güvenliğinin sağlanması, hukukun kesinlikle işletilmesi gerekir. Aksi halde bu böyle devam edecek. Çözme şansınız yok. Bakın net söylüyorum size, çok basit bir kuramdan bahsediyorum. Arkadaşlar gayri safi milli hasılanız 700 milyar dolar, bankalarda yatan hiç piyasaya çıkmayan 500 milyar dolar. Ne yapacaksınız bu durumda? Para yatıyor bankada, kimse yatırım yapmıyor. Devletin verdiği maaşlarla, yatırımlarıyla dönüyor piyasa. Böyle giderse adım adım bu mevduat hesapları artmaya devam edecek. Bankalardaki karlılık artmaya devam edecek. Yani kanımızı emiyorlar ve Sayın Cumhurbaşkanı da buna sessiz kalıyor. Bilerek ya da bilmeyerek. Ya Sayın Cumhurbaşkanı Yiğit Bulut'un ekonomiden anlamadığını 10 senedir anlamadı mı daha? Yok, anladı da bilerek tutuyor. Yani Korkmaz Karaca ekonomiden ne anlar ya? Anlamaz. Anlamaz yani, ekonomiyi bilen adamları koyacaksınız. Netice arkadaşlar, yani bu işin başka çözüm yolu yok. Erdoğan iki adım geri atacak. Türkiye'deki hukuksuzlukları ortadan kaldıracak. Anayasaya bağlılığını bildirecek. Derhal parlamenter sisteme geçişin önünü açacak. Dolar 7 lira olur. Faizler %10'un altına düşer arkadaşlar. Bu iyiliği Türkiye'ye yapın. Çok zor değil. İlla Türkiye'de İslam devleti kuracağız, şeriat devleti kuracağız, Türkiye'yi Afganistan'a çevireceğiz, anayasanın ilk 4 maddesini değiştireceğiz diye bir zorlamanın içinde niye oluyorsunuz? Olmayın. Gerek yok buna. Bunu yapamazsınız zaten. İç savaşa doğru gidiyorsunuz. Saygılar sunuyorum arkadaşlar.